Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Korkuyor mu ben? Ha korkuyorum. <laughs> Yengem de bizde bugün yengemle beraber yapacak yemeği. Annem onu oturtturduk. Selam verin bakalım. Öğretmenime vereceğiniz. <laughs>
Ha. Soğanı arıyorum ya, onun için seslenmediydim.
He.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar.
Anneme dün çok güzel yorumlar gelmiş.
Selam.
Allah razı olsun hepinizden.
Allah sizden de razı olsun kuzum.
He.
Salla kızım salla.
Bana dün camide diyorlardı. Yine senin şey gelmiş, hani siz şey dersiniz diyorlardı.
<laughs> Video çıkar mı diyorlardı.
He. Ben de çıkacak dedim.
Yengem, yengem teraviye gitti akşam. Beraber yine yemekte
He.
Kaçtı kaçtı.
beraberdik.
Kaçtı böyle ama çukura düştü.
<laughs>
Hak ettik böyle.
Yok ben yok canım, bir saate geliyordum da işimi bitirim dedim. Hayatına süpürdüm.
He.
İyi, iyi kendi ismi günüm gezdin gezdin hem ne çiğ.
He.
He, ben de akşam Gülayşe'nin pazarına gittim, bizim koyun pazarına.
Azıcık.
Yani bizim koyun derken eşimin koyunun pazarına.
He he canım. Senin yine
<laughs>
Ben bur
senin oluyor ya.
He.
ben burada olsaydım ben de giderdim seninle Gülay'cığım pazarına.
He geleceğim dedim, ben seni oradan alırdım. Doğan arabayı getirince ben şeyine gittim.
He.
Arkasından gittim.
Yürüme, yürüme ayağım yok ki gitsem ama gidin oğlum.
Pazardan he, pek kalabalık anne.
Annene gidiyorum da oturuyor ikimiz. Hiç
He ikimiz o,
He, yürüyemezsiniz ki
olmazsa senden gezerdik.
oturup pehlivanıyız ya.
dar.
He.
Millet acayip kalabalık, çok kişi vardı.
Allah'ım bugün elimizi aratmasın
Çok çok.
He, amin amin.
ya. Çok şükür, çok şükür. Şu namazlarımızı kılalım, oruçlarımızı tutalım. Allah'ım da divanına duralım da.
He.
Allah'ım inşallah boşta koymaz.
İnşallah inşallah.
Ha. Çok şükür.
Yemeklerimizden bugün annem şey yapmış. Ta yazdan dolaba. Neydi anne o çiçeğin adı? Kabak çiçeği dolması.
Kabak çiçeği kabak.
Kabak çiğ doldur dedim.
Kabak çiçeği dolması yapmış. Hazır dolaptan çıkarttık, onu koyacak birazdan.
Yaprak yok mu? Yaprak.
Yaprağı sonra yapalım. Gibi koydum yorum. Üstte, üstte koydum gibi.
Ne bileyim?
Annem vallahi bizden iyi huyu. Her şeyini doldurmuş hazır. <laughs> Biz de hazır onları pişirecek bugün yengemle beraber.
He.
Canınız sağ olsun. Yiyin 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 siz. Ben de size çok yiyorum.
Ondan he, sağ ol annem.
Afiyet olsun kuzum. Allah acınızı göstermesin bana da.
Amin.
Amin amin.
Ha.
Arkadaşlar annem pek yürüyemiyor. Dün annemi şeye götürdük. Niğde'ye götürdük. Orada bir tane bayan varmış. Ee, bel açıklarına falan işte.
Doğum etmeyenlere bakalım.
He, onlara bakıyormuş. Biz de gittik. Buradan bir komşu tavsiye etti. Niğde'yi bulduk neyse.
Şiye deseydim o avrada adalete telefon açsaydım, avrat gitseydi yazık seni sevdiğin avrat.
Çocuğum Ömür.
He şey.
He.
Her şey. Ha, kara nedir ki? Ha Zilnaz'ın kızı.
Zilfinaz'ın kızı.
He. On.
O çocuğun doğmuş. Uzun uzun.
He.
Uzun.
Buradan gittik neyse. Kadının evi yazık beşinci katıymış asansörsüz. Annemi zor çıkarttık. Üç kere dinlendi merdivenlerde.
Tekerim bulandı abi ben orada düşeceğim.
Ödüm sıktı kalp krizi geçirecek yenge.
Asansör yok muymuş?
Rengi bir şekil oldu.
Yoğmuş kız.
Duvan sırtıma alım diyor. Eşim sırtıma alım. Gel anne bin de diyor çıkar. Yo ben utanırım diyor.
Kucağına.
Ana.
<laughs> Tövbe bindiremedik sırtına da.
Hı. Bilmez ki.
Bilmem kız. Ben oğlanıma da bilmedim.
Binmedi.
Ne şey bilmiyorum.
Hani o da o da oğlun anne.
O da oğlum da olmaz kızım. Ne var ya günah.
O da diyor ki anne diyor. Günah da değil. Düştü bunu günah olacak, evlatlarına bakacak illa ki annem.
Aba. Arabaya bindirse sürseler ona kabul ederim de kucağa alamam.
He.
Gidemem ben kucağa.
O da diyor ki anne diyor düştüğün zaman alacak, o zaman ne yapacaksın? Hadi kalkamadığın zaman diyor o
He.
O, o zaman haberim olmaz.
zaman gayrı bakmam diyor. <laughs>
He.
Gözümü yumuyorum.
He.
Ondan sonra kadın bizim ikimiz de beline masaj yaptı. Ben de, bende de bel ağrısı var ya, ben de gittim neyse. Ben bugün Allah'a şükür rahatım.
Çok şükür ama sen iyi ol da.
Bayağı benimki biraz düzeldi de.
Ben,
Annemin yazık yine ağrısı aynı. Pek bir şey etmez ona.
benim fazla fazla kızım.
Günümüz, günümüz böyle geçiyor vallahi yoğunum.
<coughs> Yine de çok şükür, çok şükür.
He.
Allah
Eşimle oğlum bir şeydir işte, kulağı işte bizim evin içine kalan yerlerin acısını çekiyorlar. Ben de anamla burada yengemle güzel vakit geçiriyor.
zevk ediyor inşallah.
<laughs>
Yarın da çitliğe gidecek.
Gitti gitti Ramazan gitti beş altı günü gitti aslanım gitti.
He. Vallahi
Allah insana kısmet Allah etmez kurbanlar
He.
He.
olayım Mevlam tatlı evine tatlı adı da tatlı kendi de tatlı.
Vallahi kız. on bir ayın sultanı ya niye?
Ha, ya
He.
Niye demiş on bir ayın sultanı işte.
Allah'a.
Tutan da bir, yiyen de bir olur yani kun sonra.
Hmm, hiç ne? Herkes yengenle yer yavrum.
He.
He.
Boş ver, hiç lafını yapma.
Ah.
Boş.
Altısı bitti bile.
Yok canım hani diyorum buraya.
He.
Hani olmamış gibi diyor yani. Hemen gün bitiyor ya.
He.
İşte altın gitti kız.
Bir şey de tutuyormuş.
Haberin var mı?
Murat da tutuyormuş bir şey vay bu Murat.
He.
Görüyor musun?
Ne mi?
He.
Yine.
Anne, annem dedi ya bize kız yine dayanamazdık işte o zaman gençler yani iştahlıydık. İşte acıktık anne, susadık anne. Annem dedi ki şey, Hasan Dağı'nın tepesine çıktınız, ay, orucun on beşi biterdi ya.
He.
<laughs> Şimdi koşarak ineceğiz kızım, gayrı kolay biterdirdi.
He, bu duvarla neydi?
Ben de Elif ettirdim he.
Bunlar gönlü böyle eğlerdi.
He, ben de esas belirledim koşarak inecektirdi ya. <laughs>
Hmm. Hiç çocuklar bilir bacı.
He.
Şimdi çocuklar uyanık uyanık maşallah. Hepsinin haberler oluyor.
Vallahi.
Allah esirgesin.
Şimdiki çocuklar biçikten in, analarından çiğdi çiğdi ellerinde telefon.
Şimdi şey, biz, biz de telefon gördük de
Hepsini biliyor.
Git kızım aman.
He.
televizyonu bile şeyde de televizyonu bile kaç kız on altı on yedi yaşında televizyon aldığımızda o zaman yoktu siyah beyaz televizyonlar.
He.
Ceylan'da sen işte ilk günlüydün aldığımızda.
Değil mi?
He.
Ama elektriğe bayağı olmuş görüyor musun? kırk yedi sene olmuş.
Diyorum ya.
kırk yedi kırk sekiz sene.
Seni bunu yapıyordu adam daha kalkan sen de kırkısın ya.
He.
Durma sen çubuk köyüne götürdüydük ağına. O zaman da Delala'nın kızı vardı öldü gelinleri.
Aman ha.
Ramazan'ın karısı vardı.
Sarı.
Zar mıydı kadının adı ki?
He.
Ha. O öldü.
Almanya'da olanlar mı?
Onlar da ağlaşıyorlar. Oradan geçtik gittik ağına durduk orada.
He.
Tek araba, tek arabamız vardı.
Yo, yo, onu bilmem sen onu.
Ay.
Nece günler geçti nece.
Onun tek bir oğlu vardı, Yıldıray vardı
Vallahi kız.
Vallahi.
tek bir oğlu.
E o Yıldıray ne ya evlendi ne diyor?
Şimdi Şahin'in Evriye'nin kızını aldı herhalde.
Hmm. Yine gelinlerinden.
He. Ulan.
Bol soğanlı bitti bitti bir tane kaldı.
He.
Ben şey biliyorum.
Bol soğanlı yengemle yahni yapacağım. Yenge sen pişir, bir de seninkine bakalım. Sen iyi pişirin.
Tamam pişirin canım.
<laughs>
Biz kazanlarla pişiririz bize. Bunlar kat kat koyduk.
He.
Arasına ne?
He, nohudu bir kat öteriz. Bunu bir ayrı, eti bir ayrı. Yine bunu eti.
He.
İçine de suyu dökeriz. İçine altına yağ.
Çok yapardınız.
Kazanlarla kız.
Düğün yemeği miydi?
Düğün yemeği,
He.
Ha.
Mücahit'inki gibi.
Ha.
Ona giderdik.
Mücahit'inkini şiştik ya.
Mücahit'e köfte ne yaptırdık ya?
Ama kat sini derdik ileğin çiğlerine, koca koca ileğine.
He.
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 Ne tatlıydı kız, ne tatlı günlerdi o günler.
Hemen şuraya bakalım hocamıza bak. Ee, eskiden her şeyin daha tuzu vardı anne.
Şimdi bal içsem de yal gidiyor.
Şimdi ağzının tadı yoktu ondan.
Yok ana, yok.
He.
Değil mi? Tatlı olan yine tatlı.
Vallahi yok. Ama at yiyeceğim için bütün şey at at.
Çiğ dersek
Sarımsaksı yok at.
ama
Evet, şimdi bugünkü menüyü yengeme yaptırıyor.
Deli yanacağı yer sıkacak.
zaten buna bakıyorum.
He, deli yana ben bana bakıyor.
He. Şey yenge içi sulu biraz önce yıkadık.
Daha iyice şişsin de.
He. Yağ öyle koy sıçraması.
Evet.
Hemen şöyle yengem bol soğanımızı düdüklünün içine pişirecek eti.
Et piştiler ki yiyen yer Yiyin bari, yiyin.
<laughs> Bugün yengem biraz da başka yere davetliler. Bilmem öyle tam, tam da belli değil de.
Bakalım da. He.
Eğer şey olmasa beraber yiyeceğiz. Şenlik oluyor bundan yememizde. Annem yazık yalnızdı. Biz geldik, bu geldi.
He.
Evi şenlendirdik evi.
Onu biz götürüyorduk ya dönemde.
He.
Hep bir gün çiğitledi.
O gün de biz geldik işte. Ana yenge ho şimdi doğramamışsın bak hele.
Onu bütün attırdı annem.
Ben nasıl attırdım?
Sen mi attırdın? Ben diyorum hele içine baktıydım.
Yo yo bütün attırdı.
Tamam.
He, bütün bütün.
Güzelce pembeleşsin. Soğanlarımız pembeleşmeye başladı. Yengem şöyle güzel salçadan biber, biber salçası.
Yengem de yemek yemeye başladı.
<laughs> Anneme çok yağlı dokunduğu için yağsını yemeğini çok fazla yapmadık. Siz biraz daha fazla koyabilirsiniz.
He.
Da ezilmiyor işte böyle.
Koyu ya.
Koyu olduğundan he.
Evet, çok koyu. Adana'da olduğundan arkadaşlar çok koyu pişirmişler salçayı.
Yani onu suyuna şey diyorlar, dışarıda diyorlar, döküyorlar.
Şöyle baksana. Kına gibi aynı. Domates salçası iki dakikada koyduk mu?
Aç da biber atalım işte.
Toz biber mi?
He.
Ama biber acı ama ha.
Etlerimiz şöyle. Taze bak dolaptan çıkarayım daha erimemiş. <laughs> Yengem eliyle açıyor.
Tutunuza yine açmam.
He, ta sobanın altına koydum bak şişsin diye.
Yuup da pek şişmedik. Zaten bir gezdiriverdiler.
Çözülsün diye. He. Eti normalde hiç yıkamıyorlar.
Tadı gidiyor.
He, tadı gidiyor diye. Biz yine sudan geçiriyor.
Bu donuyor da çiziliyor ya.
He.
Kanı çıkmasın diye. Ben de böyle tutuveririm.
Güllü selam olsun canım benim. Nerede diyorsun halam yine annemi aldı diye.
Elimi, elimi çekme.
<laughs> Kendi gelemiyor Almanya'dan.
He. Şeyse yine birleştiniz.
Oraya koyuyor, ben yıkarım, oraya koyayım gelsin.
Yine birleştiniz.
He, arayamadı da.
Yüzüsünün götü havada mı kız bu yanda?
Yok yok iyi.
Öyle mi?
Daha şimdi dokuz geldi.
Yok onun bilmem yavrum. Sakat gibi gör. Ha, onu iyi mi koymamışsınız götünü?
Yok ki sakat değil bu.
Ters mi koyduk yoksa?
Sana öyle geliyor.
Tüpü sildiydim ya ocağa.
He onu söylüyorum işte.
Belki de olabilir anne, belki o yana ocağı bu yanda bu yana o yanda olacaktı.
Götü oturacak o yana bak.
Yanlış koymuşsun.
Şu büyük, şu büyükler
Bak
<laughs> Anne,
buradaydı.
nasıl bildim görüyor musun?
annem de oturduğu yerden bizden göz açık bakalım yenge nasıl gördü.
Ha.
Esas arkası oturmamış.
Vallahi havada kız götürür olsa. Estağfurullah, estağfurullah.
İki mi kız, iki mi?
<laughs> He ikili. Elin yana şu öbür tarafından tut.
Ön yana.
Ama aynen Ahmet.
Bak bak şöyle. Şuradan alacak. Al onu.
Orada aynı kız.
Al onu bu yana koy. Onu koy bu yana. Bir tarafı şey herhalde. Koy koy bu tarafa koy.
Küçük kız bu.
Diyor sen koy oraya. Göz, koy.
Küçük değil, ona ikisi bir.
Gözleri pay. Çek çek çek. Çek bu tarafa doğru.
Dur.
Heh tamam oldu.
Elin yana.
Oturama diyemeyeceğim bak.
Onu sonra iyileştirin biz.
Dur.
Tamam şimdi girdi. Hı. Böyle bizim telaş arkadaşlar. Oh kına gibi oldu.
Ha.
Et güzelce kendinin suyunu bir salsın. Ondan sonra suyu ilave edecek. Bu arada yengem onu kavururken ben de hemen şu yapraklarımızı annemle tencereye döşeyelim. İşte. Aha.
Öyle biri öyle alma bir yanda
Anne almaz ki.
Bunu döşeyelim. Dur, o dur.
Şöyle hazır. Yaprak anne bir şu üstüne alalım bak şöyle.
Yine aynı.
Şöyle yapalım.
E zor o zaman kızım.
Yo yo onu da alır. Bak şöyle. O zaman gerildi mi kapanmasa. Heh. Anne böyle sarmış. Yenge beraber mi sardınız? Nereden aldın anne sen bu bağ yapışı yaprağını?
Yok kızı yok. Ama kim biri getirdiydi.
ben getirdim.
Ha.
Biri getirdi ben.
Sen bahçene ektin miydin?
Güllerin yazdan getirdim.
Bizim bizim şey dedik ya taşlıyla kabak ekerdiler nasıl şeyi doldurur gelirdik böyle tarlanın içinde.
He. Orada otururduk da doldururduk kız.
He tarlada doldurduk bulgur.
Şey, bir zaman çiğciler geldi de kabak çittiler diye.
He.
Zaten bu diğer bir şey.
He.
Biz şöyle koyuyor.
Aslında sobayı şişitmiş o sobanın üstünde bir şey tıkır tıkır bu yavaş yavaş.
He, yan, yan oturamazdık.
Ne? He o zaman da ev sıcak oluyor.
Bari pişirince tepsiye döktüm fırına sürürdün kızar
Havalar düz.
He, he, orası sürülecek.
o zaman.
He. Ha.
Bu oldu mu?
Ha he. Şimdi şöyle döşedik.
Ya Allah ya Bismillah, euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillah.
Üzerine şöyle sıvı yağımızı. Yeter mi anne?
Dök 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 dök.
Biraz daha döküm ana.
Hep dök dök yo yo bu.
Yağlı olmasın. Ana şeye hız döktük, buna çok döktük.
Olsun olsun o yüzüne geliyor.
Ben bunu ilk defa pişiriyorum biliyor musun?
Bu içinde içine alır kızım. Bulgur içi.
Işılacak oluyor yaprağını böyle ettin mi?
He.
Değil mi?
Bundan akşam çıkar şeyle sürüyor bu sobaya.
İyi. Sıcak su koymayınca koyayım mı tüpe küçük gözde pişsin
Koy koy.
He.
yavaş yavaş. Şimdi buna biraz da su dökün. Evet arkadaşlar yengem şey yemeğimizin suyunu şöyle koymuş. Üstünü taşırana kadar. Zaten düdüklü et yemeğini güzel yapıyor. Çabuk pişiriyor.
He.
Onun için tamam yengem yeter. Kapat ağzını.
He işte onun için diyor.
He, güzel olmuş.
Ama ben bunun kapatmasını bilmem ama.
Dur ben kapatayım. Tamam ben kapatayım.
Buraya koydum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti.
He.
Çok da güzel pişmiş.
Yemek de acayip olmuş ha.
He, suyu falan karar oldu.
He.
Yengemin ellerine sağlık. Bugün koy.
Koyalım mı kalan?
Bugünkü menümüz yengemden. Yani yengem yaptı sağ olsun.
Bismillah.
Şöyle tencereye boşaltıyor. Ha, kenara döküldü yenge.
Onu silerik. Saç tava gibi olmuş aynı.
<laughs> Düdüklü güzel pişirmiş.
He.
Burada da şöyle gösterelim. Yaprağımız da pişti. Ha, bu buharı, buharıyla.
Çiğ mi? Şuna bak da yeter mi diyeceğim. Üç kişilerse.
Evet arkadaşlar, şöyle pişmiş yemeğimizi yengem. Ee, bunu çok ha hassas olduğu için çatal vurmuyor.
Al. He.
Aslında çatalla konsa iyi olur ama he, içindeki bulgurlar çabuk dökülüyormuş.
İyiye çatal dökülür ki dağılır.
Onun için eline şöyle servis tabağına, servis diyorum, saklama kabına alıyor birazını. Çünkü bu anneme fazla, bunu da soğuyup onun üstüne buzluğa atacak.
He.
Akşama doğru da biraz daha vakit var. Çorbamızı, salatamızı derken
He. Oh, yeme de yanda yattı vallahi iyi olmuş.
ne? He, ben bunu var ya ne zamandan beri yemiyorum biliyor musun yenge?
Bunu yukarıyla dürüneceksin, yiyeceksin bunu soğanla.
Ta he, ta taşınmadan yediydim ta bak yirmi senedir ne yemiyorum ha.
Biz de yine oruç çıkınca pişirelim de canlı canlı yiyelim.
<laughs> Ağzımız açık sıcağıyla.
Vallahi he çiçeğine.
He vallahi.
O zaman kendi de gelir.
Gül. Kendi burada gelir, Güllü de gelir inşallah.
He.
Güllü erken gelecek ya.
Üç tepsi.
Hep beraber balkonda nasıl iyi olur.
He, üç şey saklama kabı.
Ama sen de çok sarmışsın.
Çoğudu.
Yandın mı?
Koya yeter mi diye soracağım.
Yeter yeter. İki tane koy kenarına gel.
Şimdi orada kaşık var yerle.
He he. Bunda
Yoksa kaşık koy diye.
var var orada kap kaşık var canım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi hazırladık.
<laughs> Hinci de gidiyor.
Şimdi yengem evine gidiyor. Tavuklarını falan şey kümesine tıkacak.
He.
Sonra gelecek inşallah.
He, ben de gideceğim Aşko'ya gezmeye de.
He, ben şimdi Gülağaç'a gidiyorum.
İyi.
Eve bir bakayım ne yaptı bizim ustalar diye.
<laughs> Yemeğin için, şeyin, tavukların için eve gidiyorum ben.
<laughs> He, yarın inşallah, yarın gidelim beraber.
He, yarın inşallah. He.
He. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz kanalımızda kalın.
Hadi.
Artık vloglu bir kanal olacak ben eve gidene kadar. Tariflerimiz böyle, inşallah beğenirsiniz.
İnşallah.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi hoşça kalın.
<laughs>
<laughs>